Men Rabbuke. Senin Rabbin kimdir? Sen dünyadayken kimin eğitim metoduna göre kendini terbiye ediyordun? Sen dünyadayken kimin kanunlarına göre yaşıyordun? Sen Rab olarak kimi tanıyordun? Kanun yapma hakkını, hükümranlık hakkını, egemenlik hakkını sen kime veriyordun? Alemlerin Rabbi olan Allah müstesna, sizin taptığınız bütün tanrılar, iyilik tanrısı, rızık tanrısı, savaş tanrısı hepsi benim düşmanımdır dedi İbrahim Aleyhisselam. Tek müstesna kimdir? Taptığınız Allah var, Allah benim dostumdur dedi. Akabinde söylediği cümlelere dikkat edin kardeşler. فَاِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِي اِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ اَلَّذ۪ي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْدِينَ. Beni yaratan ve bana hidayet eden Allah O'dur. وَالَّذ۪ي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينَ. Beni doyuran ve beni içiren Allah O'dur. وَاِذَا مَرِضْتُ فَاِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ. Hastalandığım zaman benim hastalığıma şifa veren Allah o Allah'tır. وَالَّذ۪ي هُوَ يُمِيتُ وَالَّذ۪ي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينَ. Beni dirilten, daha sonra da beni öldüren Allah O'dur. وَالَّذ۪ي أَطْمَعُ أَنْ يَغْفِرَ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينِ. Ve benim din gününde günahlarımı bağışlamasını umduğum Allah da o Allah'tır. Ne oldu? Yaratan, doğru bilgiyi gösteren, yediren ve içiren, hastalandığında insanlara şifa veren, öldüren ve dirilten Allah benim dostumdur dedi. Niye peki İbrahim Aleyhisselam kavminin putlarını reddedip Allah'a iman ederken bu beşini saydı? Çünkü tarih boyunca hiçbir firavun yoktur ki insanları bu maddelerle kulluk, kendilerine kul yapmışlardır. Tarihte yaşamış bütün firavunlara bakın, kendi asrınızdaki firavunlara da bakın, aynısını göreceksiniz. Kendi asrınızdaki firavunlar insanlara devlete sahip çıkmaları, devlete itaat etmeleri, devlete kul köle olmaları gerektiğini anlatırken, demokrasiye sahip çıkmaları gerektiğini anlatırken neyi hatırlatıyorlar? Biz size yol yaptık, hastanelerinizi güzelleştirdik, sağlık hizmeti veriyoruz, maaşlarınızı biz veriyoruz, çocuklarınıza okulda eğitim veriyoruz. Bütün firavunlar kavimlerini köleleştirirken aynı maddeleri zikrederek kavimlerini köleleştirmişlerdir. Müslümanlar da bunların uluhiyetini, rububiyetini reddederken sağlık sizin elinizde değildir. Sağlık Bakanlığı'nı açtınız diye insanlara şifa verdiğinizi mi zannediyorsunuz? Şifa Allah'ın elindedir. Allah dilediğine şifa verir. Eğitim sizin elinizde değildir. Siz iki tane okul açtınız, başına da Milli Eğitim Bakanlığı yazdınız diye Allah'ın arzında insanlara kanun yapacağınızı mı zannediyorsunuz? Alim olan Allah'tır. Bilginin sahibi Allah'tır. Allah'ın onay vermediği hiçbir bilgi meşru değildir. Sizin bilginiz de sizin eğitiminiz de meşru değildir demesi lazım. Siz mi bizi doyurup içiriyorsunuz? İki tane gıda deposu kurdunuz diye, insanlara marketler açtınız diye, insanlara maaşlar verdiniz diye siz mi bizi doyurduğunuzu zannediyorsunuz? Rezzak olan, insanları doyuran, yediren ve içiren Allah'tır.
Bir deprem olduğunda sizin insanları nasıl doyurduğunuzu gördük. Sizler de aciz olan insanlarsınız. Allah sizi doyurmasa, Allah depolarınızı doldurmasa siz insanların karınlarını nasıl doyuracaksınız demeleri lazım. Onların rububiyetini ve uluhiyetini inkar ederken onların kendisiyle Rablik tasladıkları, kendisiyle ilahlık tasladıkları şeyleri önce çürütmeleri lazım. İşte peygamberlerin ayetleri kavimlerinin, batıllarının cinsinden olduğu için insanlar üzerinde tesir bırakmıştır, insanları etkilemiştir. Firavunlar insanların üzerinde uluhiyet iddiasında bulunurken, tabi bunların uluhiyeti ben sizi yarattım anlamında değildir. Kanun yapma yetkisi bendedir. Neyin doğru, neyin yanlış olduğuna karar verme yetkisi benim elimdedir. Neyi seveceksiniz, neye buğz edeceksiniz? Neyin peşinden gideceksiniz, neyin peşinden gitmeyeceksiniz? Bunları ancak ben söyleyebilirim. İlahlık iddialarından kastları budur. Rablik iddialarından kastettikleri budur. Yoksa ben sizi yarattım dese adamın biri der Firavun'a döner, ben senin anandan doğduğun günü hatırlıyorum, ben senin ebeni tanıyorum der Firavun'a. Yani Firavun eğer ben sizi yarattım derse adamın biri de ben senin ebeni tanıyorum deme hakkına sahiptir. Çünkü Firavun da bir anadan bir ebe vasıtasıyla doğmuştur. Ben sizi yarattım demek istemiyor Firavun. Ya ne diyor peki? Ben sizin terbiye edicinizim diyor. Kabre girdin kardeşlerim. Kabre girdiğinde sana ilk sorulacak soru nedir? Ne namazdan, ne oruçtan, ne zekattan, bunların hepsinden önce İmam Ahmed'in Bera İbni Azib'den rivayet ettiği hadiste Allah Resulü diyor ki kul kabre koyduğunda iki tane melek gelir ona. İlk sordukları soru men rabbuke? Senin Rabbin kimdir? Sen dünyadayken kimin eğitim metoduna göre kendini terbiye ediyordun? Sen dünyadayken kimin kanunlarına göre yaşıyordun? Sen Rab olarak kimi tanıyordun? Kanun yapma hakkını, hükümranlık hakkını, egemenlik hakkını sen kime veriyordun? Rab demek bu demektir. Men Rabbuke? Sen Allah'tır diyebilirsen eğer, bu sefer sana soracaklar ve ma dinuke? Senin dinin nedir? İslam'dır diyebilirsen eğer, yani benim dinim sadece Allah'a ibadet edip hiçbir şeyi ona ortak koşmamak, Allah'ın dışında ibadet edilen tağutları reddetmek ve Allah'ın dışında tağutlara kulluk yapan müşrikleri tekfir etmek. Benim dinim budur. Benim dinim İslam'dır. Ali İmran suresi 64. ayet-i kerimedeki İslam tarifine göre benim dinim İslam'dır diyebilirsen bu sefer sana soracaklar. Bu adam hakkında ne diyorsun? Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ne diyorsun? Eğer o da benim Resulümdür diyebilirsen tamam. Kabir kısmını, yani kabirdeki o berzah alemindeki dönemi atlatmışsın demektir. Ahiret gününe geldin kardeşlerim. Ahiret gününde bazı kullar vardır. Allah'a şunu diyebilecekler. Ya Rabbi benim senin üzerindeki hakkım, bana azap etmeyeceksin. Allah Allah. Bir kul bütün acziyetine rağmen Allah'ın karşısına dikilip Ya Rabbi benim senin üzerindeki hakkım mı diyecek? Kulların Allah üzerinde hakkı mı vardır? Evet. Kim söylüyor bunu? Tevil edenlerin tevilini atın çöpe. Tahrif edenlerin tahrifini atın çöpe. Bu saçmalıkların hepsini bir kenara koyun. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı en iyi tanıyan varlık diyor ki Ya Muaz, etedri ma hakkullahi alel ibad? Buhari ile Müslim'in hadisini okuyorum. Ey Muaz, sen Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir biliyor musun? Allahu ve Resuluhu alem. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim.
Diyor Muaz. Allah Resulü dedi ki en ya'buduhu ve la yuşriku bihi şey'en. Sadece Allah'a ibadet etmeleri ve hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmamalarıdır. Biraz durdu. Bineğin arkasından Muaz. Biraz daha gittiler. Tekrar döndü. Ya Muaz, etedri ma hakkul ibadi alallah? Peki kulların Allah üzerindeki hakkı nedir biliyor musun ey Muaz? Allah Allah. Muaz gene dedi. Allahu ve Resulü alem. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Ella yuazzibehum dedi. Onlara azap etmemesidir. Yani sen eğer Allah'a tek ibadet etmişsen, hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmamışsan, tevhidle Allah'ın huzuruna gitmişsen, cennetin anahtarı olan la ilahe illallah senin elinde duruyorsa, sen diyebileceksin ki ya Rabbi, senin Resulünün bize bildirdiğine göre bizim senin üzerinde bir hakkımız var. Ve biz biliyoruz ki bizim Rabbimiz konuştu mu doğru konuşur. Bizim Rabbimiz söyledi mi hak olanı söyler. Nedir bizim hakkımız? Bize azap etmemendir ya Rabbi. Niye? Çünkü biz sana ibadet ettik, biz sana şirk koşmadık. Yani sen tevhid ile Allah'ın huzuruna gitmişsen hiçbir şeyden korkmana gerek yoktur. İbrahim Aleyhisselam ne demişti kavmine? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. İman edenler ve imanlarına zulüm bulaştırmayanlar, yani şirk bulaştırmayanlar, mürtet olmayanlar, dinden dönmeyenler, onlara emniyet vardır ve onlar hidayete erdirilmiş olanlardır dedi. Yani kıyamet gününde hidayet de sana aittir, kıyamet gününde emniyet de sana aittir. Bundan daha ötesi, çok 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 daha ötesi Abdullah İbni Ömer'in Buhari ile Müslim'in ondan rivayet etmiş oldukları hadistir. Bir tane adam Abdullah İbni Ömer'in yanına geldi. Dedi ki ey Abdullah, sen Allah Resulü'nün fısıldama, fısıldaşma, sır, gizli konuşmayla ilgili söylediği hadisi hatırlıyor musun? Evet dedi, ben hatırlıyorum. Nedir peki bu fısıldaşma hadisi? Şudur. Yudnil mu'minu yevmel kıyameti min rabbihi hatta yada'a aleyhi kenefehu. Mümin kul, mümin kul. İfadeye dikkat edin. İman eden, imanına zulüm bulaştırmayan, muvahhid olan kul kıyamet gününde Allah'a yaklaştırılacak. Allah onun üzerine bir örtü atacak. Allah mümin kulun üzerine bir örtü atacak. Sonra mümin kuluna diyecek: "Eta'rifu zenbe keza? Eta'rifu zenbe keza? Eta'rifu zenbe keza?" Şu günahını hatırlıyor musun ey kulum? Şu günahımı hatırlıyor musun ey kulum? Şu günahını hatırlıyor musun ey kulum? Peygamberimiz diyor ki adam helak olduğunu düşünecek. Yani bu kadar günahı evet hatırlıyorum ya Rabbi. Bunların hepsini ben yaptım. Bu kadar günahla beraber de herhalde kurtuluşum yok diyecek. Allah azze ve celle muvahhid kuluna ne diyecek peki? İnni setertuha leke fid dunya ve ana ağfiruha lekel yevm. Dünyadayken o günahlarının üzerini örttüğüm gibi bugün senin günahlarını bağışlayacağım diyecek. Subhanahu ve Teala. Ne karşılığında kardeşlerim? Tevhid karşılığında. Tevhid karşılığında. Elinizde öyle büyük bir sermaye tutuyorsunuz ki, öyle büyük bir hazineye sahipsiniz ki, bilmiyorum bunun farkında mısınız yoksa bunun farkında değil misiniz? Madem öyle kardeşlerim, sakın tevhidden gaflete düşmeyin. Sakın tevhidi hayatınızda ikinci plana atmayın. Hiçbir şey tevhidden daha önemli, tevhidden daha öncelikli ve dünyada ve ahirette tevhidden kula daha fayda verecek değildir. Madem öyle, öyleyse tevhidimize Dört elle yapışalım ki bizim Rabbimizle konuştuğunda razı olduğu ilk kelime Rabbimizin tevhiddir. La ilahe illallah'tır. Benden başka bir Rab, benden başka bir otorite, benden başka ibadet edilecek ilah yoktur.